Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için günlük değerlendirmeler yaptığım kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hep yaptığımız gibi piyasa değeriyle içeriğimize başlayacağız. Kripto para piyasa değerimizin bir nokta sekiz trilyon seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Bu paranın ise bir nokta bir trilyonluk kısmının hemen hemen Bitcoin'de olduğunu görüyoruz. Bitcoin dominansını incelediğimiz TradingView tablomuza gelince dominans günlerdir denemesine rağmen yüzde altmış iki ile yüzde altmış üç seviyesine denk gelen şu direnç alanımızı aşamadığını, hatta ve hatta dört gündür içine dahi giremediğini görüyoruz. Dolayısıyla dominansta bir baskı söz konusu arkadaşlar, ama halen daha dominansta Şubat başından beri söylediğimiz üzere ne altmış üçün üstüne çıktığı için Bitcoin lehine bir dominans artışı görmüyoruz, ne de şuradaki iki bin on sekizden gelen trend hattının altına düşmediği için, yani elli dokuz nokta yedinin elli dokuz nokta beş diyelim düz olarak elli dokuz nokta beşin altına düşmediği için de ters yönde dominans düşüşü görmüyoruz. Dolayısıyla burada halen daha bir kararsızlık aşaması var ama bu dominans bize Bitcoin'de geçtiğimiz günlerde sert düşüşler yaşadık. Birkaç gündür de kuvvetli toparlanmalar yaşıyoruz. Ona rağmen bu dominansın stabil kalması bize altcoin'lerin kuvvetli durduğunu gösteriyor. Onu söyleyebilirim. Zaten Total iki tablosuna da bakınca Şubat'ın sonundan beri, Şubat'ın yirmi ikisinde ve yirmi üçündeki satışlara rağmen o tarihten beridir sürekli yükselen dipler yapıyoruz. Bu yapımızda değişiklik yok. Muhtemelen burada tekrardan bir yükselen tepe yaptığımızda, yani altı yüz seksen milyar dolar ve üstünde bir günlük kapanış gelmesi durumunda muhtemelen önce yedi yüz milyar, daha sonra da daha üst seviyeleri denememiz mümkün olacak. Total iki tablosu da bize altcoin'lerin özellikle dolar paritelerinin son derece kuvvetli olduğunu gösteriyor. Ancak altcoin'lerin Bitcoin paritelerine gelince referans aldığımız parite biliyorsunuz Ethereum Bitcoin paritesi. Burada her ne kadar Golden Pocket'in desteğinin birazcık altında olsak da burada bir paralel konsolidasyon süreci yaşansa da şu üç dört gündür altcoin'ler kuvvetli dururken bu tarafta herhangi bir yukarı yönlü hareketlilik olmaması bize şu anda Bitcoin yatırımcısının altlara doğrudan Bitcoin ile geçmediğini gösteriyor. Onu söylemiş olayım ama tam tersinin de olmadığını gösteriyor. Yani altcoin yatırımcısı da doğrudan altcoin'lerini Bitcoin'e de çevirmiyor. Dolayısıyla burada e, bu tip davranan yatırımcıların biraz daha e, karar aşamasında olduğunu gösteriyor bu tablo bize. Ethereum dolar paritesine gelince bunda söyleyeceğim farklı bir şey yok arkadaşlar. bin yedi yüz yirmi bir desteğinin günlerdir sürekli destek verdiği bildiğimiz bir gerçek. Bu desteğin üstünde kaldığımız müddetçe bin dokuz yüz elli iki bin seviyesindeki direnci önümüzdeki günlerde deneyeceğimizi düşünüyorum. iki binin üstünde günlük kapanışın ise bizi Şubat başından beri konuştuğumuz iki bin iki yüz iki bin üç yüz seviyelerine denk gelen dirence taşıyacağını düşünüyorum. bin yedi yüz yirmi birin altında bir günlük kapanışın ise Bizi hızlı bir şekilde bin beş yüz yetmiş şuradaki dip, buradaki tepelerden dolayı ve hemen altındaki Golden Pocket'e taşıyacağını, yani bin beş yüz yetmiş ile bin beş yüz yirmi aralığına hızlı bir şekilde satışların bizi taşıyacağını düşünüyorum. Zaten onun altında da geçtiğimiz haftalarda son derece kuvvetli bir destek vermiş eski zirve seviyesi olan bin dört yüz yirmi bin üç yüz altmış beş var arkadaşlar, ama burada kaldığımız müddetçe bu konsolidasyonu yukarıya doğru kırma olasılığının Bitcoin'de bir sürpriz olmazsa çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Meselede on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda on milyar doların üstünde olduğumuzu görmek her şeye rağmen sevindirici. Bitcoin'de arkadaşlar dün söyleyeceklerimizi bir özetleyecek olursak dün şunu söyledik. Dün artık elli sekiz bin üç yüz elli yedi bin üç yüz önceki direnç alanının dünkü kapanışla beraber artık desteğe dönüştüğünü söyledik. Günlük kapanışı bu alanın içinde, üstünde yapma durumunda söylediklerimizde hiçbir değişiklik olmadığını, trendin en kısa vadede de yukarı yönlü olduğuna inanmaya devam ettiğimizi söylemiştik. Nitekim dünkü satışlarda tam olarak o alandan destek buldu. Bugün de altına bir iğne atmış olsak da daha tabii ki günün kapanmasına ortalama on üç saat var. Daha çok erken bir şey söylemek için ama bugünün kapanışı da bu alanın tercihen üstünde ama içinde olması da sıkıntı değil. Bu alanda yapması durumunda yukarıdaki önceki zirve noktamız olan altmış bir bin iki yüz altmış bir bin yedi yüz seviyesini deneyecek bir momentum göreceğimizi düşünüyorum. elli yedi bin üç yüzün altında günlük kapanış gelmediği müddetçe aşağıdaki seviyeleri konuşmanın mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Böyle bir şey olsa bile ama bence genel söylemimde bir değişiklik yok. elli iki bin altı yüz elli iki bin yüz seviyesini yitirmediğimiz müddetçe endişelenecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama kısa vadede bu destek ilk izleyeceğim destek, bundan ziyade arkadaşlar bu desteğin üstünde yeni fiyat zirveleri yakalayacak bir momentumun başlangıcı olacak hareket olacağını düşünüyorum. Onda benim açımdan bir değişiklik yok. Yukarıda ise dün de söyledim, altmış bir bin yedi yüzün üstünde günlük kapanışla beraber yeni fiyat keşfi sürecine gireriz. Bu sürece girmemiz durumunda ise düne dair sadece çok ufak bir hatırlatma yapacağım. Teknik anlamda Fibonacci Extension'daki bir seviyesi olan yetmiş iki bin beş yüzü izleyeceğiz ki yetmiş iki bin beş yüz dün de gösterdiğim üzere iki bin on birden beri gelen zaman zaman kuvvetli destek, zaman zaman kuvvetli direnç görevi görmüş trend hattına da bu birkaç haftada denememiz durumunda o da yetmiş iki bin beş yüz seviyelerine denk geliyor. Dolayısıyla kritik bir seviye olacak gibi gözüküyor. Onun dışında söyleyebileceğim, konuşabileceğim çok mantıklı bir seviye. Belki yetmiş bin seviyesindeki psikolojik eşik vardır. Onun dışında konuşacak bir şey olduğu kanaatinde değilim arkadaşlar. Gelelim temel verilere. Dün güncel temel verimiz yoktu ama bugün birkaç tane var. Onları hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. İlginç, son zamanlarda çok fazla görmediğimiz bir gelişme var. Olumlu ya da olumsuz olarak değerlendirmek çok mümkün değil ama bir farklılık var. Sadece onu aktaracağım.
Arkadaşlar iki tane e, Bitcoin tutan cüzdan e, sahiplerini değerlendiren bir tablo bu. Bir tanesi cüzdanında bin ile on bin Bitcoin tutan cüzdanlar. Bir diğeri de on, yüz ile bin Bitcoin arasında Bitcoin tutan cüzdanlar arasında bir mukayese var. İlginç olan bundan önceki dönemde özellikle Eylül'den beridir devam eden e, kurumsal FOMO ile beraber tam tersini görüyorduk. Şu anda Bitcoin'lerin tam alışkın olmadığımız şekilde el değiştirdiğini görüyoruz. Çok fazla, yani en büyük miktarda Bitcoin tutan bin ile on bin Bitcoin tutan cüzdanların bu son günlerde birazcık satışa geçtiğini, çok büyük miktarlarda değil. O satılan Bitcoin'lerin ise yüz ile bin Bitcoin tutan daha orta ölçekli cüzdan sahipleri tarafından alındığını bu tablo bize gösteriyor arkadaşlar. Ama çok çok büyük Bitcoin tutan cüzdanların, özellikle burada en belirleyici olanlar da şu son on yılda, on yıl önce madencilikle başlayan, sürekli sadece ama madencilikten ama satın alarak akümüle ettikleri Bitcoin'leri hiçbir şekilde cüzdanlarından bir tane dahi Bitcoin satmadan tutan yatırımcıların şu anda on yıldır hiçbir şekilde Bitcoin satılmamış cüzdanların miktarında yeni zirveye çıkıldığını, hemen hemen bu cüzdanlarda da iki milyon Bitcoin tutulduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Dolayısıyla e, inanan inanmaya devam ediyor. on senede hiçbir şeyin değişmediğini bu tablo bize gösteriyor. Willy Woo'nun aktardığı e, birkaç tane tablo var. Onlarla alakalı da bir iki bildir, bildirim yapıp ondan sonra temel analizin sonuna gelmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu tabloyu daha önce defalarca paylaşmıştım. Bu tablo Mart iki bin yirmiden beri Bitcoin borsalarında düşen Bitcoin miktarını bize gösteriyor. Borsalardan Bitcoin'in azalmasının iki tane karşılığı var. Satış baskısını azaltacak bir faktördür. İkincisi, borsaların elinde yüksek miktarda Bitcoin olması spekülatif hareketlerinde önünü açan bir faktör oluyor. Nitekim bundan önceki yıllarda BitMEX'te bunu defalarca e, görmüştük. Dolayısıyla bu anlamda piyasa açısından olumlu bir gelişme bu arkadaşlar. Aynı zamanda aynı zamanda biraz önce biliyorsunuz on yıldır hiç Bitcoin satmamış cüzdanlardan bahsetmiştim. Şu anda ise tam tersine son yıllarda sürekli Bitcoin'lerini kısa vadeli tutan ve daha çok satma eğiliminde olan cüzdanların, yani likit cüzdanların miktarında bir düşüş olduğunu görüyoruz. Şu turuncu ve pembe onu gösteriyor. Likit pembe olan ise çok likit cüzdanlardan satışların devam ettiğini gösteriyor. Dolayısıyla bu cüzdanlarda daha zayıf ellerden, o şekilde terminolojik olarak söyleniyor, daha zayıf ellerden Bitcoin'in daha güçlü ellere geçtiğini bizlere gösteriyor. Burada güçlü ellerden kastım ise Ee, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kurumsal yatırımcılar olduğunu söylemiş Willy Woo. Onların da genelde e, bu eğilimlerinin büyük oranda Mart iki bin yirmi itibariyle başlayan para politikası. Bundan önce yani dotcom krizinden beridir para politikasında e, Amerika Birleşik Devletleri'nin değişiklik yok. Sürekli bir para basma üzeri, para basma temelli bir e, politika söz konusu ama bu Mart'taki çöküşten sonraki e, para basma politikası daha öncekileri mumla aratacak cinsten olduğu için, ekstrem seviyelerde olduğu için büyük oranda kuvvetli ellerin, strong hands diye ifade etmiş. Yani kurumların e, daha e, likit diye biraz önce bahsettiğimiz zayıf ellerden Bitcoin'lerini aldıklarını bize gösteriyor arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda uzun vadeli perspektif açısından Willy Woo'nun tweetlerini değerlendirecek olursak Bitcoin'de önümüzdeki dönemde, geçtiğimiz günlerde de farklı vesileyle anlatmıştım bunu, supply shock dediğimiz arz şoku yaşanacak gibi duruyor. Bunun olmaması için hiçbir sebep yok şu anki piyasa dinamiklerinde arkadaşlar. Arzın azalması da eğer talep halen daha söz konusuysa bir varlığın değerini arttırır. Bu dediğim gibi çok kısa vadeli bir gösterge değil ama uzun vadede Bitcoin'in değerlenmeye devam edeceğini gösteriyor. Düzeltmeler olmayacak mı? Elbette olacak ama genel trend zaten B L X tablosunda Bitcoin'i açıp şöyle bir aylık ya da haftalık bazda iki bin ondan beri bakarsanız yükselen bir trendin içinde olduğunu görürsünüz. O trendin bozulmayacağını bizlere gösteriyor. Celil vesilesiyle haberdar olduğum Deutsche Bank raporu var Mart iki bin yirmi bir tarihli arkadaşlar. Celil'in bu tweetini aşağıya koyacağım. Sadece başlığını okuyacağım. Bitcoin ihmal edilemeyecek kadar önemli demişler bu raporda Deutsche Bank yetkilileri. Merkez bankaları ve devletler Bitcoin ve diğer kripto paraların burada kalacağını anlıyor. Bu senenin sonuna doğru ya da önümüzdeki sene düzenlemeler bekleniyor. Oldukça güzel özetlemiş Celil burada. Tabii ki e, doğrudan raporu okuyabilecek arkadaşlar varsa tabii ki okusunlar. Ama e, Celil'in bana göre gösterdiği şeyler de en azından bir perspektif katması açısından önemli. Son olarak dün bir Morgan Stanley haberinden bahsetmiştim sizlere. C N B C haberiydi biliyorsunuz. Kendi yüksek varlıklı müşterilerinin üç tane Bitcoin fonuna erişimini sağlayacak servis sunmaya başlayacaklarına dair. Bugün de bir haber geldi arkadaşlar. Güney Kore'nin en büyük borsası olan, kripto varlık borsası olan Bithump'ın hisselerinden dört yüz kırk milyon dolarlık hisse Morgan Stanley tarafından alınması planlanıyormuş. Bu da tabii ki oldukça önemli bir haber diye düşünüyorum. O yüzden de aktarıyorum. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.